Merhabalar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir pazar öğleden sonrası New York'ta. Dün çok şiddetli yağmur yağdı. Bugün hava çok güzel. Evet, sizlere 3 bölüm halinde Amerika'ya gelirsem ne yaparım konu başlıklı 3 ana madde: konaklama, ulaşım ve iş. Bugün sizlere konaklamaktan bahsetmek istiyorum. Önce ev kiralama olayı nasıl oluyor? Ev kiralama Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de emlakçıya gidersiniz, işte şöyle şöyle ev arıyorum falan diye o size emlakçı elindeki evleri gösterir, beğenirsiniz. İşte emlakçı parası, bir aylık kira, bir aylık da depozit verirsiniz, evi tutar, sözleşme imzalar, evi tutarsınız. Amerika'da öyle değil maalesef. Amerika'da emlakçı karşılığı real estate deniyor. Real estate'lere ulaşırsınız veya internetten birçok web sitelerinden evi beğenirsiniz. Karşınıza ev sahibi çıkmaz, emlakçı çıkar. O size randevu verir evi gezdirmek için. Evi gider görürsünüz. Beğenirseniz form var. Formu doldurursunuz. Kaç kişi olduğunuz, işte hayvanınız var mı, kedi, köpek benzeri. Bunları belirtirsiniz. Mutlaka sizden sosyal güvenlik numarasını isterler. Kredi skorunuzu check etmek için. Gerekirse son 3 aylık banka ekstrenizi isterler. Yani önemli olan sizin o evi tutmak istediğinizde evin kirasını ödeyebilir durumda olmanızı ispatlamanız gerekiyor. Ve emlakçı bütün sadece size göstermiyor. Aynı gün 3-5 kişiye de randevu verebilir. Veya gün içinde şey yapabilir. Buna hemen ev sahibi aceleci karar vermiyorlar. Emlakçı bütün bilgileri toplar, ev sahibine iletir. Ev sahibi işte kaç tane eline gelmişse aralarından bir tanesini seçer ve sözleşme olur. Yani kredi skorunuz gerektiği için Amerika'ya ilk gelme aşamasında yani kendinize ait bir apartman veya ev tutma olayınız çok zor. Ancak bir arkadaşınızdan veya tanıdık birisinden veya internette direkt iletişim kuraraktan tutma imkanınız olabilir. O da artık yani masaya biraz daha peşin para 2-3 aylık vererekten falan yapabilirsiniz. Yani olmaz olmaz diye bir şey yok. Her şey mümkün. Ama merak etmeyin, ev kiralama konusunda değil de ilk geldiğinizde oda kiralayabilirsiniz veya Kaldığınız Airbnb'de falan kalabilirsiniz. İlk başta hostellerde. Airbnb'den kiraladığınızda 2-3 günlük, 5 günlük kiraladığınızda mutlaka Airbnb sizden işte temizlik parası falan şudur budur charge ediyor. O gittiğinizde mülk sahibiyle görüşerekten orada devamlı, yani direkt parayı ona vererekten de anlaşabilirsiniz. Daha ucuza getirebilirsiniz. Burada oda kiralama nasıl derseniz, oda kiralama önceden bir haftalık 400 dolar falandı. Şimdi 600, 700, 800 dolarlara kadar çıktı. Odanın içerisinde yatağınız var, televizyonunuz var. Ortak kullanım alanı, salon, mutfak, banyo genelde ortak kullanım oluyor. O tür şekilde kiralayabilirsiniz bir evin bir odasını veya basement deniliyor, zemin katı. Genelde burada müstakil evler olduğu için ev sahipleri ayrı ayrı bir giriş olaraktan basementlarını veya çatı katlarını kiraya verebiliyorlar. O şekilde de ev tutma olayını gerçekleştirebilirsiniz. Amerika'da eyaletten eyalete farklılık gösterse de yani genelde bu şekilde ev kiralıyorsunuz. Peki ev almak isterseniz nasıl? Ev almayı kredi skorunuza yine gerek ihtiyaç duymadan tık peşin para alabilirsiniz. Onun haricinde yine aynı sistem real estate emlakçılar vasıtasıyla evi bulursunuz, bakarsınız. Tabii müstakil evler alırken genelde basement ve çatı katı ekstra olmalarını tercih ediyorlar. Çünkü oradan kira geliri sağlayaraktan da ödemelerini dengelemiş oluyorlar. Bunun için yine kredi skoru lazım. Taksitle ev almak için mortgage ile. İki şekilde var. Birincisi evin %30, 40, 50'sini peşin vererekten geri kalanını banka dökümünüzü vererekten gelirinizi ispatlayaraktan ev alabilirsiniz. Onun haricinde Amerika'da ilk defa ev alıyorsanız çok düşük bir %3 peşinat ile kredi skorunuzdan uygun olduktan sonra da alabilirsiniz. Tabii bunun için bankaya veya gerekli bu mortgage şirketleri var. Ev için taksitlendirme sağlayanlar. Onlara iletişim kurup evraklarınızı verirsiniz. Onlar size inceledikten sonra ne kadara kadar kredi kullanabileceğinizi bildirirler. Siz de artık ona göre ev bakarsınız. Bunun için tabii ki yani diyelim ki ayda 10 bin dolar kazanıyorsunuz. Aa, benim 10 bin dolar gelirim var diyemezsiniz. Çünkü bütün giderlerinizi hesaplıyorlar. Mesela bir arabanız varsa, arabanızın taksidi varsa, arabanızın işte ne bileyim sigortası, benzini, sizin yeme içmeniz, hepsini ortalama olaraktan düşüyor. Diyorlar ki senin 6 bin dolar giderin var veya 5 bin her neyse, senin net gelirin bu 5 bin dolar. O 5 bin dolar üzerinden çarpanları ile 10 yıllık, 15-20 yıllık size ne kadar kredi verebileceğinizi belirten mektup veriliyor ve o mektuba göre de artık ev bakmaya başlayabilirsiniz ev almak için. Amerika'da yaşıyorsanız bunu Amerika'ya gelenler zaten ev almak isteyenler araştırıp mutlaka biliyorlar. Ben sadece size bu konuda ev nasıl alınır diye bilgi vermek istiyorum. Yani lafın kısası Amerika'ya gelmeden önce ev olayını çözmeye çalışın. Gözünüze kestirdiklerinize iletişim haline geçin. İnternetten e-mailleşin veya tanıdığınız varsa veya birilerini bulun size ev sağlayabilecek veya ilk yerinizde kalacağınız yeri organize edecek birileri olursa rahat edersiniz. Onun haricinde yani Amerika'ya bir gideyim de ev bulmak kolay ya, bir emlakçıya gidiveririm falan diye düşünmeyin. Ha, bulabilirsiniz, oda bulabilirsiniz. O da nasıl? Türk restoranları falan var. Oralarda büyük lüks olanlarında değil de küçük yerel olanlarında genelde küçük bir köşe oluyor. Orada evini kiralamak isteyenler oraya dipnot düşüyor. İşte bir stüdyo kiralıyorum, işte basement'ımı kiralıyorum veya 2+1 evimi kiralıyorum diye var. Burada ev kiraladığınızda güzel olay içerisinde mutlaka fırınlı ocak ve buzdolabı var. Ha, kimilerinde mikrodalga da var, pencere tipi klima da var veya eğer böyle güneye doğru inerseniz Florida taraflarında merkezi sistem, klima sistemi de var. Büyük ev kiraladığınızda genelde laundry deniyor. Çamaşır ve kurutma makinesi var. Yani onlar evin demirbaşı olarak da siz sadece yatağınızı alıyorsunuz. İşte oturma grubunuz, eşyanızı götürüyorsunuz, yerleşiyorsunuz. Onlar da çıkarken olduğu gibi bırakıyorsunuz. Ev sahibi artık onları ne kadar süre kaldıysanız ve eskime durumuna göre artık yeniler, yenilemez veya bir sonraki kiracıya verir. Artık onun bileceği iş. Amerika'da işin güzel yanı bu. Yani bir yerden bir yere taşınırken yanınızda buzdolabı, işte fırın ocak falan götürmek zorunda değilsiniz. Eğer laundry'de yoksa çamaşır makinesi falan her yerde lokal büyük çamaşır yıkama yerleri var. Gidiyorsunuz, 1 dolar 2 dolar atıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz oradan kurutmaya atıyorsunuz kurutma makinesine. O olayı da o şekilde çözüyorsunuz. Bugün üçün birini anlattım <laughs> Amerika'da. Yani üçün biri, üç ana maddeden birincisini anlatmış oldum. Eğer bu tür bilgilerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Like veya yorum gibi şeyler şu an benim için önemli değil. İsterseniz yorum yapabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Elimden gelince cevaplandırırım. Kendinize iyi bakın. İkinci bölüm araç konusunda nasıl araba alınır veya nasıl ulaşım burada nasıl olur? O bilgileri öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videomu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.